Bir de şu anda tüm dünyada bu deneyimsel sanat konusunda çok yükselişte. O anlamda da sen Türkiye'de çok iyi bir isimsin.
Hı hı.
Hatta çok şahane bir inisiyatifin de var.
Hı hı.
Bunu da dinlemek istiyoruz şimdi.
Tabii ki. 2013 senesinde Türkiye'de medya sanatları çok fazla öne çıkamıyordu. Bizler yeni medya sanatçıları olarak çok güzel bir dönemdi aslında. Çünkü 10 kişi falandık, 15 kişiydik.
Evet.
İşte ne bileyim Refik vardı, Candaş Şişman vesaire. Yine yani bugün bildiğiniz herkes o zaman da bu işleri üretiyordu. Fakat yurt dışına daha çok görünürlük kazanabiliyorduk. Türkiye'de bu sebeple kendi atölyemi ben bir galeri mekanına çevirmeye karar verdim o zamanki ortamla birlikte. Ve aslında sinematik sanatlara odaklandığımız işler üretmeye başladık. Çünkü medya sanatı çok geniş bir şey. İşte yeni medya deniliyor, dijital deniliyor, o deniliyor, bu deniliyor. Halbuki benim ilgilendiğim alan tam olarak genişletilmiş sinema. Bu ne demek?
Genişletilmiş sinemayı evet bize biraz anlatır mısın?
Tarihi olarak anlatayım mı? Yoksa biraz geniş geniş mi anlatayım, kısa kısa?
Lütfen ya, bu sinema tarihi okumuş bir insan olarak.
Tamam, öyle bir şey yani özet geçeyim.
Tamam.
1964 senesinde sanatçı Stan Van Der Beek bir manifesto yayımlıyor. Ve soruyor, sinematik deneyim genişledikçe algı da genişler mi? Bu bir özet. Aslına bakarsan onun şöyle, yani tam spesifik olarak anlatayım. Moviedrome adında bir kubbe yaratmayı ve bu kubbeye dünya tarihinin görüntülerini yansıtmayı, böylece de altına oturan her insanın evrensel bir lisan altında buluşabilmesini öngörüyor. Aslında buradaki amaç şu. Diyor ki işte atom bombalarını yapıyoruz, teknoloji böyle ilerliyor, şöyle ilerliyor ve bu korkutucu. Biz buna ütopik bir düzlem, bir alternatif sunmak zorundayız. Sanatla o da sinemanın genişletilmiş bir versiyonu sunarak yeni bir lisan oluşturmak ve her insanın bir kubbe altında buluşup ortak bir lisan altında anlaşabileceği bir düzlem yaratmayı amaçlıyor. Bu aynı zamanda video art akımını ortaya çıkaran bir dönem. Aslında çok paralel gidiyorlar birlikte.
Hı hı.
Mevzu şu. Sinema salonları popülerleşmeye başlıyor. Televizyon artık Batı dünyasında evlere yerleşiyor. Fakat diyorlar ki bu çok kısıtlı. Yani biz oturuyoruz, bize başı olan, ortası olan, sonu olan bir şey izletiliyor. Ve biz bu aktif değiliz. Ve bunun aktif olmasıyla birlikte, yani bizlerin seyirci olarak aktivite kazanmasıyla birlikte neler yaratılabilir acaba? Veyahut işte bunun televizyon olduğunu unutuyoruz. Video art öyle bir yerden ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani bu bir nesnedir diyor video artistler.
Hı hı.
Orada bütün bunların propaganda aleti olarak kullanılmasını değiniyorlar derken yepyeni lisanlar yaratmak amacıyla bütün bu mecraların artık ekranlardan fışkırdığı, işte video arta dönüştüğü, genişletilmiş sinemaya dönüştüğü bir dönem başlıyor T65'lerde. Şimdi sonra da işte 90'larda yeni medya sanatı, çünkü internet başlıyor ve bütün bunlarla birlikte paralel gidiyor. Aslında çok eski deneyim. Yani deneyim dediğin şey 200 bin yıl eskiye kadar gidiyor.
Evet.
Bhimbetka petroglifleri diyeyim sana, yani taş oymacılıkları Yunan, işte Hindistan'da ya da mağara resimleri. O da bir deneyim yaratıyor. Çünkü ateşle hareket ettiğini keşfediyoruz sonradan o mağara resimleri. Meğerse animasyonmuş.
Derken aslında deneyim nedir diye düşündüğüm zaman şu an evet çok moda, teknolojilerle çok öne çıktı falan. Ama insanlık tarihi boyunca insan deneyimi araştırmış ve hep bir deneyim yaratmak istemiş.
Hı hı.
O yüzden ben yeni medya nedir, eski medya nedir diye konuşulduğu zaman biraz böyle mesafeli yaklaşmayı seviyorum. Yani aslında yeni nedir, eski nedir?
Hı hı.
Yani biraz o kadar da böyle hani demin konuşuyorduk biriyle ve bana dedi ki işte bu yeni teknolojilerle bu işi anlamak gerekiyor. Ya belki de bizim sorunumuz anlamaya çalışmamızdır. Belki de anlamak değil, onu tamamıyla duyumsamak, hissetmek.
Hı hı.
His demeyi sevmiyorum ama duyumsamak güzel bir tanım bana sorarsan. Belki de duyumsayarak bir şeyleri daha iyi idrak edeceğizdir diye düşünüyorum. Çünkü teknoloji her yerde. Kalem varmış, resim, yazı yapılmış, işte yaratılmış, boya bulunmuş, resim olmuş. Bugünün teknolojileri de bunlar. Tabii ki sanatçılar bunlarla bir şeyler yapacaklar.
Bir de unutulmaz olan da o bence. Senin serginde unutulmaz olan o yaşadığım hisler mesela.
Hı.
İçeriye girdim.
Evet.
O odada başka bir şey yaşadım. Diğer odada başka bir his yaşadım.
Rüya gibi biraz değil mi?
Evet, banka oturdum, bir şey düşündüm falan.
Sinemanın o şeyi, evet.
O unutulmaz yapıyor aslında.
Hı hı.
Öteki türlü bir eseri görüyorum, sonra unutuyorum, üzerine düşünmüyorum. Ya da bir filmin de mesela etkilenmediysen üzerine düşünmüyorsun ya.
Hı hı. Hı hı. Biraz şey oldu ya şimdi moda olmasıyla birlikte bana sorarsan böyle parlak arayüzlere dönüştü. Gerçekten onun biraz daha niye deneyim, ne deneyimi diye düşünmemiz, konuşmamız çok değerli bence. O yüzden böyle hissetmene çok sevindim.
Güzel, bir de sinematik evreni senin izleyiciye vermen çok kıymetli bence.
Hı hı.
Çünkü yeni medya sanatı diyoruz ya da medya sanatı diyoruz ama onu sinemayla birleştiren de yok.
Hı hı. Hı.
Hani bunu sen çok güzel yapıyorsun.
Yani aslında mesela şimdi diyorlar ki bu sinematik sanatların genişlemiş versiyonu madem 60'larda vardı falan. Evet ama şimdi artık yeni sorular sormak lazım. Aynen dediğin gibi. Çünkü işte dijital medya var, o var, bu var. Emojiler bile bir lisan düşündüğün zaman.
Evet.
Yepyeni iletişim formatlarımız var artık. Bunların ötesine geçip artık bunların bize yarattığı etkileri konuşmanın zamanı geldi. Yepyeni bir şekilde.
Çok güzel, çok heyecanlı bu arada yani çok heyecanlı.
Evet. Evet.
Peki inisiyatife dönersek kurduğun, onu insanların dijital sanata biraz çekimser yaklaşıyorlardı ve sen o dönemde kurdun.
Hı hı. Hı hı.
Kaç? 2014, 13.
13'te kurduk, 14'te ilk sergimizi açtık, evet.
Yani o dönemde hani hiç yoktu.
Hı hı.
Hani bu son yıllarda benim mesela görüşüm 5 yıldır sanki bu kadar çok konuşuluyor.
Hı hı. Hı. Covid sonrası özellikle.
Evet ama o dönemde sen bunu öngörerek kurmuşsun.
Hı hı. Hı
Peki neler planladın ve neler yaptın o çatı altında?
hı. Ya şimdi öngörü derken benim ailemin mesleği teknoloji. Yani hani herkes biraz ben bunlarla büyüdüm yani. Bunlar benim için düşünmek adına hani iletişim formatlarıydı başından beri.
Ben nasıl kurdum? Yani aslında biz o an atölyemizde, o benim, işte atölyemi nasıl paylaşırım, hangi arkadaşım var vesaire derken zaten çok güzel sinemacılardan oluşan bir çevremiz vardı. Bu kişilerin de sonradan bugün artık çok başarılı sanatçılara dönüştüler. Kariyerlerinin biraz daha başında hep birlikte bir heyecan, bir hani başka yerlerde akımlar oluşuyor. Mesela bu bir akım değil ama bizim o heyecanla yaptığımız, hani biz bir akım yarattık değil ama bir dönemin gerçekten çok spesifik işlerini ürettiğimiz çok değerli bir aşamasını hep birlikte yaşadık. Benim için o yüzden bütün sanatçılarım çok değerli. Bu 13. sergimiz oldu. Çok bu sefer deneyimi %100 veriyoruz. Halbuki öbür tarafta çok farklı şeyler vardı.
Hı hı.
İşte ne bileyim bir tane senaryosu vardı bir sanatçımızın. Daha senaryo bitmemiş ama senaryoyu etrafa dağıtmış. Sanki senarist öldürülmüş gibi bir korku filmi sahnesi. Ama her enstrümandan, yani tablo var, tablodan kulaklık çıkıyor. Bize orada gördüklerini, tanıklıklarını anlatıyordu vesaire. Her objeyi dinleyebiliyordun vesaire gibi.
Aa, çok güzel.
Yani böyle çok tatlı tatlı farklı şeyler yaptık. Bu sefer ama yine hepsi birbirinden farklı ama tamamen deneyim. Bu sefer tamamen içine girdiğin, hani dışında hissetmediğin bir düzlem söz konusu.
Hı hı. Peki dijital sanata bakış açısı nasıl şu an günümüzde?
Valla işte çok moda olduğu için ya bu bir ara dönem muhakkak. Çünkü NFT'lerden bahsediyorduk.
Hı hı.
Bak artık NFT diyen yok. O yüzden çok fazla panik oluyoruz bence.
Kalmadı, sektör çöktü.
Hani o NFT'ler çıktı, birileri sonra sinirlendi dedi, bu böyle olmaz dedi, yok başkası çıktı bu böyle olur dedi falan. Ben gözlemden yanayım. Böyle geleceği çok fazla öngörmeye çalışmamaktan yanayım. Çünkü sonra Covid oluyor.
Hı hı.
Çok üzücü şekilde deprem oluyor. Başka bir şey oluyor. Yani hayatımız alt üst olabiliyor.
Dünya bir anda değişiyor.
Gerçekten bu hayatın kendi fıtratında olan bir şey zaten. O yüzden hele ki zamanın bu kadar hızlandığı, teknolojinin bu kadar hızlandığı zamanda dijital sanata bakış açısı, evet insanlar biraz yeni yeni giriyorlar içine, korkuyorlar. Çünkü bence bu dijitalle ilgili değil de sanatla ilgili.
Hı hı.
Yani sanatı anlamak zorundayız gibi bir yerden bakıldığı için, hele ki ben teknolojiden hiç anlamam diye eğer o sanatı anlama ihtiyacı duyuyorsa mesafe koyuyor.
Hep kavramsalcılar bunlar ya. Yeter artık, her şeyi de anlama, hisset. Ya da illa bir mesajı, hep de şey peşindeyiz hep.
Evet, evet, evet.
Ne mesajı nedir?
Yani işte o benlik değil mesela.
Mesaj vermek zorunda değil.
Evet, evet. Yani o mesaj zaten senin sanatçı olarak, sen de birey olarak hepimizin bir mesajı var hayatta.
Sen farklı yorumlarsın.
Herkesin bir meselesi var. Ben bunu sadece sanata indirgenmesini de sevmiyorum. Yani sokakta git bir iriye konuş, onun da bir meselesi var. Onun da bir derdi var.
Evet.
O da hayatta bir şeye çok takık. Onun üstüne gidiyor ya da başka bir şey yapıyor. Sanatı da var eden bu, o sanatçının hayattaki meselesi. Bu siyasi olmayabilir, bambaşka bir şey olabilir. Hani bizde her şey çok, o da bazı modalara hani giriyor bana sorarsan. Hani bir şey gerçekten Mesela şöyle bir örnek vereyim. Yurt dışında hani bizden her zaman bir böyle ne kadar zor bir üçüncü dünya ülkesiyiz estetiği bekliyorlar. Halbuki öyle bir şey yok.
Değil.
Yani hep böyle bir acı çeken bir işte bu coğrafyayı öyle görmek istiyorlar, öyle destekliyorlar.
Evet.
O politik sanat veya kavramsal sanat vesaire de çok samimi ve çok güzel yapılanlara bir şey demiyorum ama bunun moda olduğu belirli noktalar olabiliyor. O da çok büyük bir mesafe kazandırıyor çünkü.
Yani sanatta da çok affedersin sözünü bölüyorum ama bu noktada şeyi de sormak istiyorum.
Özür dilerim.
Sanatta da popüler kültürün takibi var mı?
Olmak zorunda. Yani ne açıdan bunu tam olarak soruyorsun?
İşte bir sanatçı çıktı, onun yaptığı iş çok tutuyor mesela. Herkes onu başlıyor ya taklit etmeye. Biraz popüler kültürün kurbanı oluyorlar.
Ya
Herkes aynı tür şey üretmeye başlıyor.
bu medyanın şey yani geldiği noktayla alakalı. Medyadan kastım sosyal medya falan yani.
Hı hı.
Hani zaten her şey öyle değil mi? Yani bir şey görüyorsun zaten semboller bilinçaltına giren şeyler. Hele ki bu ekranlarla işte o beyindeki dopamin salgılanıyor bilmem ne, bağımlılık gibi bir şey. O yüzden tabii ki o gördüğü şeyi işte eğer çok beğenilesi böyle estetik bir şeyse çok öne çıkabiliyor ve çok insan taklit edebiliyor ama ben dediğim gibi bunlara çok fazla takılmamak lazım.
Hı hı.
Öte yandan politik sanatında çok samimi olanı var. İşte ne bileyim taşrada çekilen bir filmin de gerçekten meselesi olanı ve şahane olanı var. Fakat bazı şeyler bazen moda oluyor. Doğruya doğruya. Bu dijital sanat da böyle işte.
Hı hı.
Olabilir. Bu da bir güzellik. Olmamasından iyidir. Boş ver. <laughs> Sonra.
Kesinlikle iyi. Bence konuşulsun, sanatın bu kadar konuşuluyor olması da o kadar güzel ki.
Aynen. Ya evet.
Bu dijital sanat çok moda oldu işte sosyal medya yüzünden olsun.
Ya bayılıyorum ona zaten.
Belki farkındalık ya birileri belki görüp gidiyor gitsin.
Çok bak bu işin de aslında laneti bu. Hem tanınmak istersin hem de çok fazla tanınmamak istersin. Sanat böyle bir şey.
Evet.
Yani biraz da böyle lanet. Sonra işte başarılı olunca kendini tekrarlaman istenir senden. Çok ince bir duruş. Yani o böyle bayağı nasıl diyeyim kimse de öyle kendine kefil olmasın. Kolay bir şey değil.
Hiç değil.
Yıllar içerisinde işte hepimizin bir çabası diyelim.
Tabii canım 13.
Hmm.
Küratörlüğün yani
Evet, öncekiyle bunun arasında 7 yıl varmış. Ben de kendime hala küratör hiçbir şey diyemiyorum kendime ama bu çok da şey değil.
olsun neler yaptın?
Derim de yani.
Neler yaptın? Hepsini soracağım ama şeyi merak ediyorum. Dijital sanatta peki koleksiyonerlerin bakış açısı nasıl? Alıyorlar mı? Yani bunun koleksiyonerleri çıktı mı?
Bunun koleksiyonerleri var çok az.
Hı hı.
Yani Türkiye'de 4-5 tane var. Yurt dışında çok var. Alınıyor. Gayet de normal tablo gibi alınabilen bir şey yani. Hani ses de alınıyor, her şey alınıyor.
Hı hı.
QR kodlu bir şey yapıyorsun, o alınıyor. Yepyeni bambaşka bir teknolojiyle bir şey yapılıyor. Var, bunun koleksiyonerliği uzun bir süredir var.
Hı hı.
Fakat hala ben dahil evime bir resim almayı tercih ediyorum. Ben de çok analog bir insanım. Dijital sanatçı olsam bile evim böyle teknoloji teknoloji bir yer değil yani.
Şaşırttın şu anda. Şu an şaşırttın.
Ay samimi olmak en güzeli, boş ver şaşırtayım, en azından dürüstüm.
Gerçekten şu an şaşırttın.
Yani evet ama mesela bak benim annem de o evimde keşke her yer video art olsa diyor. Yani kişiden kişiye değişiyor. Ben istemem mesela.
Ama şu sebeple istemem. Yani nasıl diyeyim? Ona çünkü ben çok özeniyorum, anlatabiliyor muyum? Alan yaratacağım. Onu ben böyle şey gibi, böyle tapınak gibi bir köşeye koymak isteyeceğim. Öyle duvara çat diye. O da benim kendi sanatım olduğu için muhtemelen bakış açım.
Yönetmen bakış açın var ya bir de.
Ya bilmiyorum işte, hepsi karışıyor birbirine. <laughs>
Bir <laughs> peki geleneksel sanatçıların şu an dijitalcilere karşı tutumunu nasıl buluyorsun? Çünkü zaman zaman çıkıp böyle bu bitecek gibi açıklamalar yapıyor mesela.
Hmm.
Herkesin niye beklentisi bu işin bitmesi bir kere? Bu çok üzücü değil mi?
Bilmiyorum.
Niye bitsin? Ne güzel yeni bir dünya açılmış.
Niye böyle olduğunu
Bu desteklensin.
ama ben şöyle görüyorum. Mesela ben işte hep Kore'nin sanatını çok beğenirim dememin sebebi bu. Bir yere kadar çok geleneksel bir eğitim alıyorlar ve zaten çok teknolojik bir ülke ve Güney Kore çok farklı, yani hem eski hem yeniyi çok güzel harmanlıyorlar.
Hı hı.
Ben ne yeni ne eski, mutlak bir şeyler değil. Bir meselemiz var. Bir gün onu işte günün mecrası olan videoyla anlatırsın. Ertesi gün hologram çıkar, onunla anlatırsın. Canın sıkılır, böyle bir ne bileyim yazıyla anlatmak istersin. Yani o yüzden buna öyle baksınlar ama bir şey değiştirmeyecek bu bakış açıları.
Kesinlikle. Bence ikna olacaklar bir yerde.
<laughs> Mesele önemli olan, gerisi. Dur bakalım, daha yeni teknolojiler çıktıkça, şimdi hala işte video art bile yeni geliyor, gözünü seveyim.
Evet.
Yani hani düşün, 1965'te çıkan bir mecra, bir şeyler daha çıktıkça bunlara eski falan diyecekler, sen bekle biraz.
Şeyi de merak ediyorum bakış açını. Şimdi dünyaca ünlü sanatçıların, ressamlar işte Van Gogh'un, Klimt'in, ondan sonra hepsini böyle immersive experience insanlara bir deneyim odasında eserlerini sunuyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Onlar yaşasaydı bundan mutlu olur muydu? Mesela Frida Kahlo.
Valla çok, pardon, dandikleri <laughs> var. Onlardan olmayabilirlerdi ama çok güzelleri var. Olabilirlerdi. Yani bilemiyorum. Bana mesela çok güzel gelmiyor o işler.
Bana mutsuz olacaklarmış gibi geliyor.
Evet. Şimdi hani bu kimseyi rencide etmek istemiyorum bazen. Çünkü onun da bir sanatçısı var. Onu da o şekilde kurgulayan bir küratör var.
Evet.
Ama bana çok hitap etmiyor.
Yok bu zaten sergiler de full dijital onların da.
O biraz tanıtım ve reklam gibi.
Evet.
Hani aslına bakarsan böyle sanki sanat gibi değil de, evet farkındayım.
Ama şey de bilet de yok. Mesela dünyada eş zamanlı her yerde bu sergiler ve bilet yok.
Ya şimdi çok enteresan. Sanatla İngilizlerin, Amerikalıların entertainment dediği eğlence arasında ince bir çizgi olabiliyor. Hele ki bu mecralarda. Yani Disneyland'e düşün, bir de öbür deneyim sunan insanları, sanatçıları düşün. O yüzden ben onları tam arada bakıyorum. Bu deneyim tasarımını daha böyle popüler yerde.
Hı hı.
Onlar da değerli, onlar da olsun. Yani her sanatçı ve her sanat aynı değil ya da aynı ağırlıkta değil. O sebeple onu da işte ne bileyim çocuğunu alıp çocuğuna o sanatçının hayatını kısa bir süre içerisinde anlatmak isteyen bir anne baba gidip yarım saatte bak işte Van Gogh böyle yaşamış, şöyle olmuş diyebilir. Ama yani muhakkak ki memnun olmazlardı, bayağı şikayetçi olurlardı bence.
Keşke hatta bizim sanatçılarımıza da başlasalar yapılmaya. Bizim geleneksel,
Ya yapıldı bir tane Sezen Aksu'nun hayatı yapıldı vesaire bir şeyler yapıldı.
hayır, bu geleneksel tablonun o böyle parçalanması.
Ha tabii çok aslında o işte ilginç olabilir. O daha ilginç olabilir belki de. Van Gogh'lar vesaire zaten çok aşina olduğumuz kendi içinde immersive zaten.
Evet.
Yani bir Van Gogh deyince düşünsel olarak da böyle immerse oluyorsun.
Evet.
Halbuki bizlerin yani Türkiye'deki resim sanatını öne çıkarmak enteresan olabilir bu şekilde.
Evet. Bir de dijital kendi kafasına göre de yorumluyor. Yani orada bir Starry Night var mesela.
Hı hı.
Starry Night başka bir şekilde dağılıyor mesela.
Hı hı hı. İşte algoritmalara göre vesaire yaptıkları zaman data.
Belki öyle istemeyecekti.
Hı hı.
O diyecekti ki içe doğru bölünsün mesela. Bu dışa doğru gidiyor.
Hmm.
Ya da işte şeyler de şekiller değişiyor. İşte o hastane odasında çizdikleri böyle şeyleri var.
Bence evet sen anlattıkça ah, olmaz, onlar mutlu olmaz bu işten.
Aa, yok, tamam. Tamam. Bir yanın çok analog.
<laughs>
Buradan bunu da anlıyorum. Bu
Bu arada evet ama işte ikisi birden ya çok ayırmıyorum ben. Yani dediğim gibi o da bizim bu da bizim.
ne güzel.
<laughs> Öyle diyor.
Ya süper.